beş yıl önce bu kadın tacize uğradıysa eğer, beş yıl önce Meral Akşener bir kadın genel başkan olarak bu konuyu neden yargıya intikal ettirmedi?
Bu zamana kadar değil mi?
Bu soruyu sormak lazım. beş yıl önce bu kadın tacize uğradıysa Ümit Dikbayır tarafından Meral Akşener kadın genel başkan olarak, altını çizerek söylüyorum, bir kadın olarak Ümit Dikbayır'ın biletini o gün neden kesmedi?
Ee, peki İYİ Parti'yi konuşalım.
Evet. İYİ Parti'nin nesini konuşalım?
Konuşalım ya. Ben bayağı keyif aldım geçen hafta. Yani şöyle, tabii ki de Dikbayır'a yapılan, hayır, Dik, Dikbayır'a yapılanlardan değil.
Ya İYİ Parti'de olanlardan <laughs> Nazlı. Hmm.
Ben Meral Akşener'i gerçekten deli gibi gösterdiler. Meral Akşener'in düştüğü durum, e, herkesin abuk subuk konuşması, böyle kendi içlerinde birbirlerine girdiler. Ümit Dikbayır ayrı bir kenarda, tırnak içinde, onu kastetmiyorum. Kendi içlerinde birbirlerine girdiler. Biraz bunu konuşalım. Yani bu olay biliyorsun ki patladı. Konuşan konuşana.
Şimdi Nazlı, bizim yani geçen hafta boyunca biz bu konuyu çok işledik. Ümit Dikbayır'ın başına gelen felaket evlatlarının karşısında değil, Sakarya İl Örgütü tarafından. Şimdi çok, gerçekten çok çirkin. Sakarya İl Örgütü yani geçen dönemde ya birkaç gün önce, on gün diyebilirim, Ümit Dikbayır Sakarya İl Örgütü'ne gidiyor. Genel Başkan Yardımcılığından ziyade milletvekili. Sakarya İl Teşkilatı'na gidiyor. Orada Sakarya İl Teşkilatı eski il başkanı ve yönetim Ümit Dikbayır'a kapıyı açıyor. Çay ikram ediyor, kahve ikram ediyor diye görevden alınıyor. Yani hani e, Meral Akşener şey diyordu ya, Netanyahu'dan farklı değil diyordu ya hani Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan.
E sen?
Şimdi bu nedir? Şimdi senin il başkanın geliyor, pardon milletvekilin geliyor, senin ilini ziyaret ediyor, sen ili görevden alıyorsun. Ya bu adam ne yapmış? Tacizde bulunmuş.
Ve iddiada bulunuyorsun.
Tabii.
Elinde bir kanıt yok. Bir delil yok.
Tabii, tabii.
Bir yazışma yok.
Şimdi hiçbir şey yok olmadığı gibi bir de bir de gerçekten çok ilkesizce bir siyaset yürütülüyor.
Ha, yaptığını düşünelim. Buldu Meral Akşener, irdeledi, buldu veya Meral Akşener'in çevresindeki o zincir halkanın içindeki herhangi biri yaptı. Ya zaten inan bana delil olduğu sürece burada en ağır eleştirecek insanlardan biri de herhalde biz olacağız. İşte medya sektöründeki insanlar olacak. Biz burada onun savunucusu değiliz ki.
Evet.
Kendisine yapılan şeyi doğru bulmuyoruz. Peki e, Aydınlık ha, Aydınlık Gazetesi'nin manşetini konuşmayalım mı?
Şimdi onu devam edeyim şöyle. Dur, ona, ona geleceğim, ona geleceğim.
Hı.
Şimdi Ümit Dikbayır e, hadisesi bu şekilde kapandı.
Zannediliyor bu hafta ihraçla ilgili savunması alınacak. Ya daha doğrusu tacizle ilgili savunması alınacak. Ümit Dikbayır'ın anlattığı o kadın, e, hani aleyhine ifade verecek o kadının e, tekrar beş yıl aradan sonra kovulan kadın. Şimdi nereden bakarsanız iğrenç. beş yıl önce bu kadın tacize uğradıysa eğer, beş yıl önce Meral Akşener bir kadın genel başkan olarak bu konuyu neden yargıya intikal ettirmedi?
Bu zamana kadar değil mi?
Bu soruyu sormak lazım. beş yıl önce bu kadın tacize uğradıysa Ümit Dikbayır tarafından Meral Akşener kadın genel başkan olarak, altını çizerek söylüyorum, bir kadın olarak Ümit Dikbayır'ın biletini o gün neden kesmedi? Bu sorulması gereken bir soru.
Zaman aşımına uğrattı resmen.
Ya zaman aşımı değil hayat. Yani günü geldiğinde, şimdi Meral, Meral Hanım şöyle bir e, sıkıntıyla karşımıza çıkıyor zaman zaman. Bundan kısa bir süre önce diyordu ki hakkımda bir FETÖ soruşturması var. Benim ifademi almıyorlar, bunu kılıç gibi sallıyorlar. Boynunu vururuz diye.
Hı hı.
Bu aynı ona benziyor. Yani Meral Akşener'e yapılanı Meral Akşener şu anda evladım dediği, evine aldığı, sahip çıktığı, ailesinin içerisine soktuğu Ümit Dikbayır'a yapıyor. Yani beş yıl önce olan bir hadise olmuşsa, gerçekse Meral Akşener'in o gün Ümit Dikbayır'ın biletini kesmiş olması gerekiyordu. beş yıl önce yaşanan bir krizi bugün Adnan Beker'in de anlattığı gibi milletin önüne koyup adamı tacizle suçlarsan karısı sana tokatı vurur. O her bayramda, seyranda gelip senin elini on, yirmi dört Kasım'larda öğretmen diye gelip elini öpen o çocuklar senin yüzüne bakmazlar. Ağır konuşmak istemiyorum. Yüzüne bakmazlar diyorum.
Ağır veballerini aldı, ahlarını aldı bence.
Ve şimdi öğreniyoruz ki Meral Akşener'in talimatıyla, yine doğru mu yalan mı bilmiyoruz, o e, tacize uğradığı iddia edilen kız işe alınmış.
<clears throat>
Hani skandal bir, bu skandaldan da öte bir şey. Bu kızı işe alarak kendi partilinin aleyhine konuşturduğunda Meral Akşener bir şey elde edeceğini veya Meral Akşener'e o aklı verenler veya Meral Akşener'e Meral Akşener'i o yoldan çıkaranlar bir şey elde edebileceklerini zannediyorlarsa büyük yanılgı içerisindeler.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Ama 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 şimdi şeyin manşetine bir bakalım.
Bitir de bir şey soracağım.
Ee, Aydınlık Gazetesi'nin manşetine.
Aydınlık.
Akçeli işlerle işleri araştıralım önerisi Akşener'in ağzını bozdu. O derler diyor. Sizin içinizden geçerim demiş. Kime demiş? Ee, Genel Başkan Meral Akşener'in panikletmiş. Akşener'in hakaret eden e, genel merkezde e, yardımcısı Örsen. Genel Başkan Yardımcısı Önsen e, suç duyurusunda bu.
Suç duyurusunda bulunmuş.
Önsen kim? E, Genel Başkan Yardımcılarından hemen onu söyleyeceğim. Önçen. İsmi ne Mustafa? Buradan o.
Önşen arkadaşlar.
Şimdi
<coughs>
şimdi bu hanımefendi suç duyurusunda ne zaman bulunmuş onu bilmiyoruz. Fakat enteresan bir takım şeyler oluyor Nazlı. Yani bu hanımefendi diyor ki o kadar erkeğin içerisinde Meral Akşener bana e, Arzu Önşen, evet, Meral Akşener bu kadar erkeğin içerisinde o derler adama dedi diyor.
Arzu Önşen.
Çık karşında senin içinden geçerim gibi ifadeler kullandı diyor. Ve suç duyurusunu ne zaman yapmış onu bilmiyoruz. Ee, böyle bir e, Aydınlık Gazetesi de çok başarılı gazetecilik yaparak sadece bu değil, önceki gün yıllardır Türkiye'de cirit atan ve üniversitelerde öğretim görevlisi olan bir FETÖ'cünün, işte FETÖ içimizdeymiş ifadesi e, kullanıyor ya, o FETÖ'cü gerçekten içimizdeymiş. Aydınlık Gazetesi onu da tespit edip ortaya koydu. Şimdi e, enteresandır bu Ümit Dikbayır hadisesinden sonra birincisi Meral Akşener'i psikopat hale getirdiler. Yani öyle bir gösteriyorlar ki psikopat. İşte bu konuşmayı yapan hanımefendi e, bunun örneği. Sadece bu değil. Şimdi seçim bitti. Kemal Kılıçdaroğlu kaybetti. Ümit Dikbayır, e, efendime söyleyeyim diğer e, Adnan Bekerler vesaireler şimdi İYİ Parti karıştı. Karıştıktan sonra istediğini elde edemeyenler geçmişler özellikle. Bir bir konuşmaya başladılar. Mesela bu Avrasya Araştırma Şirketi'nin sahibi var, Kemal Özkiraz. Bak yirmi on dört Mayıs seçimleri yapılmış, anketler yapmış, İYİ Parti'yi iyi yere getirmiş, yüksek göstermiş.
Ondan sonra yirmi sekiz Mayıs seçimleri gelmiş. Kemal Kılıçdaroğlu'nu öne çıkarmış. Geçmişteki bütün anketlerine baktığımızda İYİ Parti ile iyi ilişkiler içerisinde olmuş. Ama seçim bitmiş, ortalık karışmış. Meral Akşener masadan kalkmış, orada hakaretler, küfürler havada uçuşmuş. Çek sifonu gitsin demişler. Sonra Meral Akşener'in haklı olduğu bir şey, yani ona hak ver, vereceğimizi e, vereceğimize neden olan bir şey. Sonra demiş ki ben bu seçimde İYİ Parti lideri olarak kendi adaylarımızla seçime gideceğiz demiş. Dedikten hemen sonra kıyamet kopmuş. Ne olmuş? Bahadır Erdem istifa etmiş. Ne olmuş? Durmuş Yılmaz istifa etmiş. Ne olmuş? İrfan Değirmenci Meral Akşener'in aleyhine yeniden yayınlara başlamış. Ne olmuş? Fatih Portakal vur abalıya vur abalıya, hem nalına hem mıhına demiş. Meral Akşener bir kez daha yeniden hedef haline gelmiş. Neden? Sadece Barış Yarkadaş mesela kıyameti koparıyor. Neden? Çünkü Meral Akşener biz kendi adaylarımızla seçime gideceğiz demiş. Şimdi bütün bunları bir yana koyuyoruz. Bugüne kadar sus pus olan, sesi soluğu çıkmayan, işte hakkında bir takım e, faturalı anketler yaptığı iddiaları ortaya atılan, konuşulan, tartışılan ve kendisi de tartışmalı bir isim olan Kemal Özkiraz, e, Meral Akşener'e küfür eden, hakaret eden ve oraya reklam vermediler diye kıyametleri koparan Mangır Merdan'ın kanalında Meral Akşener ve e, Ümit Dikbayır'ın anketler için kendisine para talebinde bulunduğunu söylüyor. Neyin karşılığında? Kemal Kılıçdaroğlu'nu düşük göster, İYİ Parti'yi yüksek göster falan de adama sorarlar. Bugüne kadar dilini mi yutmuştun çocuğum? Yeni mi aklın başına geldi? Sen ilk gün bu teklif, bu ahlaksız teklif sana yapıldığında çıkıp kıyameti koparsaydın ya. Deseydin ya, ha bana benim gibi ilkeli, benim gibi namuslu, benim gibi dürüst bir anket firmasının sahibine Kemal Özkiraz'a bu teklifi yapanın alnını karışlarım deseydi ya. Sen susacaksın o kadar zaman. Sonra günü geldiğinde dönüp diyeceksin, biliyor musunuz? Ha, bana da para teklif ettiler. Halk içerisinde konuşulan böyle bu tür konuşmalar yapıldığında ne diyorlar biliyor musun? Değil mi?